Değerli arkadaşlarım, üslü sayılarla işlemler iki konusunda üslü sayılarla çarpma işlemini öğreneceğiz. Bakalım burada iki tane kuralımız var. Üslü sayılarla çarpma işlemi yaparken şu iki kurala dikkat edilir bilgisi verilmiş bizlere. Bu iki kuralımızdan ilki, tabanlarımız eşitse üstlerimiz toplanır. İkinci bilgimiz ise üstler eşitse tabanlar çarpılır. Yani üslü sayılarla çarpma işlemi yapabilmemiz için iki tane ön şarta ihtiyacımız var. Bu şartlardan bir tanesini sağlıyorsa işlem yapıyoruz ya da diğerini sağlıyorsa işlem yapıyoruz. Bunlardan ilki dedik, tabanlar eşitse üstlerimizi toplamamız gerekiyor. Bu ne demektir? Hemen soldaki örnekle örnek üzerinden anlatalım. Burada ne denilmiş? beş üzeri üç çarpı beş üzeri iki çarpı beş üzeri eksi dört. Yani ilk durumda verilen sayılarımızın tamamının tabanları eşit ve beş ifadesi verilmiş. Üstlerine bakıyoruz. üç, iki ve eksi dört. İlk şartımızı kontrol ediyoruz. Tabanlar eşitse, evet arkadaşlarım, üslü sayılar çarpı durumuna verilmiş ve tabanların hepsi birbirine eşit. O halde ne yapmamız gerekiyormuş? Üstlerimizin toplanması gerekiyormuş. Hemen toplayalım. Bu arada tabana dokunmuyoruz. Ortak tabanda yazıyoruz. Yazıyoruz. beş tabanını yazdıktan sonra üstlerimiz olan üç, iki ve eksi dördü topluyoruz. üç, iki daha beş, beş eksi dörtten bir, beş üzeri bir. beş üzeri bir ne demektir? beşe eşittir. Arkadaşlarım ikinci durumumuza bakalım. İkinci durumda da bize demiş ki üstler eşitse tabanlar çarpılır. Hemen bakalım. Yanında verdiği örnekte burada iki üzeri üç ve üç üzeri üç üslü sayıları çarpı durumunda verilmiş. Bakıyoruz tabanları farklı fakat üstleri eşit. Üstleri eşitse ne yapıyorduk? Hemen ikinci bilgimizde tabanlarımızı çarpmamız gerekiyormuş. Yine ortak üste yazacağız. Tabanlarımız olan iki ve üçü çarpıyoruz. iki kere üçten altı. Ortak üs olan üçü de kuvvet olarak altının üstüne yazıyoruz. altı üzeri üç. Peki arkadaşlarım son durumda bize ne verilmiş? dört üzeri üç çarpı iki üzeri beş. Peki buradaki gibi bir durum söz konusu olduğu zaman ne yapacağız? Yani ne tabanlarımız ne de üstlerimiz eşit değil. O halde ne yapacağız arkadaşlarım? Ya tabanları eşitlemeye çalışacağız ya da üstleri eşitlemeye çalışacağız. Birbiri cinsinden yazmaya çalışacağız. Burada bakıyorum dört ve iki sayıları. Her iki sayımızı da iki tabanında yazabilirim. dört sayımızı iki üzeri iki olarak yazmışız. Üzerine de tekrar üçü koymuşuz. İkinci durumdaki iki üzeri beş ifadesini değiştirmiyorum. iki üzeri iki üzeri üçten iki sabit tabanım kalacak. Üssün üssü olduğu zaman üsler çarpılırdı. iki çarpı üçten altı, yani iki üzeri altı ifadesini elde ederiz. İkinci durumdaki iki üzeri beş ifadesi sabit kalacaktır. iki üzeri altı çarpı iki üzeri beş üslü ifadeleri çarpı durumu, çarpım durumunda verilmiş. Tabanlarımız eşitse üstlerimizi toplamamız gerekiyor. iki sabit tabanımız olacaktır. Ortak taban. altı ve beşi toplarız. on bir. iki üzeri on biri elde etmiş oluruz.
Sıradaki örneklerimize bakalım arkadaşlarım. A örneğinde bize iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri beş çarpı iki üzeri üç örneği verilmiş. Buradaki örnekte tabanlarımız eşit olduğuna göre üstlerimizi toplamamız gerekiyor. Hemen işlemimizi yapalım. iki ortak tabanda sekiz ve beşi topluyoruz. on üç, on üç ile üçü topluyoruz. iki üzeri on altıyı elde etmiş oluyoruz. Yine B örneğinde de iki çarpı iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi beş ifadesine yer verilmiş. Tabanlarımız eşit, o halde üstlerimizin toplanması gerekiyor. Eksi altı artı dört eksi beş. Hemen işlemi yapıyorum. Eksi altı ile artı dördü topluyorum. Eksi iki. Eksi beş ifadesiyle de eksi iki ifadesini topluyorum. Eksi yedi. Yani bu durumda iki üzeri eksi yediyi elde etmiş oluyorum. Arkadaşlarım alttaki D örneğine bakalım. Biraz daha e, bu örneklerden ayrı bir örnek. Neden? Çünkü ilk durumdaki ifademe bakıyorum. Eksi iki üzeri iki verilmiş. Fakat e, burada parantez üst içeride kalmış. Yani parantez işe yaramıyor. O halde ilk durumdaki ifadem eksi olacaktır. İkinci durumdaki çarpı durumda verilen sayımız parantez işe yarıyor. İçerisi eksi üst çift. O halde sonuç artı olacaktır. Son ifademde de içerisi eksi, parantez işe yarıyor. Üst tek. Üst tek olduğuna göre sonucum eksi olacaktır. Eksi ile artının çarpımından eksi, eksi ile eksinin çarpımından da sonucum artı olacaktır. O halde verilen bu sayıların hiçbirisinin artık işaretiyle ilgilenmeme gerek kalmıyor. Çünkü sonucumun artı olacağını biliyorum. Artıyı yazmasak da olurdu. Yine de yazdık. Şimdi bakıyorum iki üzeri iki, iki üzeri iki, iki üzeri eksi üç ifadelerine yer verilmiş. O halde tabanlarım eşit olduğuna göre çarpı durumundaki üstleri toplamam gerekiyor. Ortak taban olan ikiyi yazdım. iki ile ikiyi topladım. dört, dört eksi üçten bir. Yani iki üzeri birden iki sayısını elde etmiş olacağım. Ee, buradan da yine hemen G örneğine bakalım. G örneğinde ne tabanlarımız eşit ne de üstlerimiz eşit. Bu durumda ne yapabiliriz? Bakıyorum buradaki eksi iki ifadesinden kurtulabilmem için payıyla paydasını yer değiştirmem gerekiyor. İlk ifadeyi tekrardan yanına yazıyorum. bir bölü iki üzeri eksi ikiyi artık payıyla paydasını yer değiştirip iki bölü bir üzeri iki yazıyorum. Hatta bunu da düzelteyim, öyle devam edeyim. iki bölü bire iki diyebilirim artık. iki üzeri iki ve çarpı durumunda iki üzeri altı ifadesine yer verilmiş. Tabanlarım eşit olduğuna göre çarpma işleminde üslü sayılarla çarpma işleminde tabanlarım eşitse üstlerimi topluyorum. iki ile altıyı topluyorum. iki üzeri sekizi elde ediyorum.
Şimdi ikinci durumumuza geçelim. Yani üslerimiz eşitse tabanlar çarpılır. Bakıyorum dört üzeri dört çarpı üç üzeri dört. Evet, bu bilgide, yani bu örnekte, A örneğinde tabanlarımız farklı fakat üslerimiz birbirine eşit. Üsler eşitse ne yapıyorduk? Tabanlarımızı çarpıyorduk. Ortak üste yazıyorduk. dört çarpı üçten on iki ve ortak üssümüz olan dördü yazıyoruz. İkinci örnekte yedi üzeri beş çarpı iki üzeri beş çarpı bir üzeri beş. beş yani kuvvetler hepsi birbirine eşit. O halde tabanları çarpmam gerekiyor. yedi çarpı ikiden on dört, on dört çarpı birden on dört ve ortak üssüm olan beşi yazıyorum. on dört üssü beş. Bakalım. Evet, F örneğine bakıyorum arkadaşlarım. F örneğinde üslerin birbirine eşit. bir bölü iki üzeri dört, iki bölü üç üzeri dört, üç bölü dört üzeri dört ifadesine yer verilmiş çarpım durumunda. O halde üslerin birbirine eşit olduğuna göre tabanları birbiriyle çarpmam gerekiyor. Yani bir bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı üç bölü dört. Arkadaşlarım burada e, bir sayının paydasıyla diğer sayının payı e, zincirleme olarak birbiriyle sadeleşecektir. İkiler sadeleşti, üçler sadeleşti. Bu durumda bir bölü dördü elde ettik ve bir bölü dördün dördüncü kuvvetini sonuç olarak elde etmiş oluruz. Evet. Üçüncü örnekte aşağıda verilen işlemleri yapmamız istenmiş bizden. Ve bakıyoruz buradaki örnekte, hatta bu dört örnekte de benzer bir durum söz konusu. Ne tabanlarımız ne de üstlerimiz birbirine eşit değil. Hemen A örneği için bakıyorum. Tabanlarım olan dört ve iki sayılarını ikinin kuvveti olarak yazabilirim. Hemen dört sayısını ikinin ikinci kuvveti olarak yazarım. Üzerine iki yazıyorum. Ve iki üzeri eksi beş ile çarpmam gerekiyordu. iki üzeri iki üzeri ikiden üssün üssü olduğu zaman üsler çarpılırdı. Hemen iki üzeri iki kere ikiden dört elde ediyorum. Ve iki üzeri eksi beş ile çarpı durumunda yazıyorum. Tabanlarım eşit olduğuna göre artık üstlerimi toplayabilirim. dört eksi beş, ortak tabanım olan iki yazdım. dört eksi beşten de eksi bir geldi. iki üzeri eksi biri de bir bölü iki olarak yazabilirim. Arkadaşlarım C örneğine mi bakalım? Hatta C değil, biz Ç örneğine bakalım. Ç örneğinde, çünkü C örneğinde yine taban olarak ikiyi seçeceğiz. Farklı bir taban seçelim. Ç örneğinde dokuz üzeri eksi üç ve yirmi yedi üzeri iki ifadeleri çarpım durumunda verilmiş. Verilen bu iki ifadenin de tabanını üçün kuvveti olarak yazabiliriz. dokuzu üç üzeri iki üzeri eksi üç olarak yazalım. Ve çarpı durumunda yirmi yediyi ise üçün üçüncü kuvveti olarak yazalım ve üstüne de iki yazalım. Üssün üssü olduğu zaman üsler çarpılırdı. üç üzeri eksi altı birinci ifadeden geldi. İkinci ifadeden ise ortak üçü yazdık tabanımıza. Üssün üssü olduğu zaman üsler çarpılırdı. üç ile ikiyi çarptık. altı. Evet, burada bakıyorum tabanlarım artık eşit oldu. Tabanlarım eşit olduğuna göre üsleri toplayabilirim. altı ile eksi altıyı topluyorum. sıfır oldu. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Yani üç üzeri sıfırdan biri elde etmiş oluruz. Evet, şuradan bakalım. Kendimize bir örnek seçelim. Evet arkadaşlarım, H örneğiyle ilgilenelim. H örneğinde bakıyorum yirmi beş üzeri on ve on altı üzeri beş ifadesine yer verilmiş. yirmi beşi beşin kuvveti olarak yazabiliriz. on altıyı ise ikinin kuvveti olarak yazabiliriz. Yani bu durumda tabanlarımızı eşitleyemeyiz. Peki ikinci ihtimale geçiyorum. Üstlerimizi eşitleyebilir miyiz? Hemen bakalım arkadaşlarım. yirmi beşi beşin ikinci kuvveti olarak yazalım. Ve üssüne on diyelim. İkinci durumda da on altı sayısını iki üzeri dört olarak yazalım. Ve üssüne de beş yazalım. İlk durumdaki ifademiz üssün üssünden çarpı durumundan beş üzeri iki çarpı ondan yirmi gelecektir. İkinci ifademiz ise iki üzeri dört çarpı beşten yirmi gelecektir. Peki şimdi ne yapıyorum? Üslerim eşit olduğuna göre tabanlarımı çarpmam gerekiyor. beş çarpı iki üzeri ortak üssüm olan yirmi yazıyorum. Yani beş çarpı ikiden on, on üzeri yirmi sayısını elde etmiş oluyorum. Evet, alttaki i örneği de bizim için değerli bir örnek. Çünkü ne demiştik üslü sayılar konusunun başında? Tekrarlı toplamanın diğer adına çarpma dedik. Tekrarlı çarpmanın diğer adına ise üslü ifade demiştik. Burada tekrar tekrar aynı sayıyı toplamış. O halde bu ifadeyi çarpı durumda yazabiliriz. Hemen yazalım. üç üzeri üç ifadesini bakalım kaç defa çarp toplamış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplam dokuz defa topladığına göre biz bu ifadeyi dokuz ile çarparsak yine aynı sonucu elde ederiz. Ve üç üzeri üçü aynen yazıyorum. dokuz ifadesini üçün karesi olarak yazıyorum. Şimdi bakıyorum tabanlarım eşit oldu. Tabanlarım eşitse üstlerimi toplamam gerekiyor. üç üzeri üç artı ikiden yani üç üzeri beş ifadesini elde etmiş olurum.
Evet arkadaşlarım, buraya bakalım. Mesela bize denilmiş C örneğinde sekiz üzeri dört çarpı iki üzeri C denilmiş ve on altı üzeri ikiye eşitlenmiş. Verilen ifadelerin tamamının tabanlarını eşitleyebilirim, İşlem kolaylığı olması açısından ve tamamını iki tabanında yazabilirim. sekizi artık işlemlerimi uzun uzun yazmıyorum. Şu şekilde bakalım. iki üzeri üç üzeri dörtten iki üzeri C olarak yazarım. on altı ise ikinin dördüncü kuvvetinin ikinci kuvveti olarak yazarım. Hemen altlarına düzenlenmiş hallerini yazıyorum. iki üzeri on iki çarpı iki üzeri C iki üzeri dört çarpı ikiden sekize eşit olacaktır. Tabanlarım eşit olduğuna göre üslerim olan on iki ile C'yi topladığım zaman sekize eşit olması gerekiyormuş. O halde verilmeyen C ifadesini eksi dört olarak elde edebilirim. Bir de D örneğine bakalım. beş üzeri eksi yedi çarpı yirmi beş üzeri E ifadesini yüz yirmi beşe eşitlemiş. Verilen ifadelerin tamamının tabanlarını beşin kuvveti olarak yazabilirim. Yani beş üzeri eksi yedi çarpı beş üzeri ikinin e'nci kuvveti neye eşit olacaktır? yüz yirmi beşi de beşin üçüncü kuvveti olarak yazabilirim. Hemen düzenleyelim bunları. beş üzeri eksi yedi çarpı beş üzeri iki e beş üzeri üçe eşit olacaktır. Tabanlarım eşit olduğuna göre üstlerimi toplamam gerekiyor. Eksi yedi ile iki e'yi topladığım zaman üçü elde etmem gerekiyormuş. O halde burada verilmeyen iki e ifadesini on olarak bulmam gerekiyor. Yani eksi yedi ile onu toplarsam üçü elde ederim. Ve buradan iki e ona eşitse verilmeyen e ifadesini beş olarak elde etmiş olurum. Arkadaşlarım son olarak buradan da kendimize bir örnek seçelim. Bakalım mesela buradaki D örneği. D örneğinde ne yapmamız gerekiyor? Tabanları eşitlememiz gerekiyor. E, eşitleyebildiğim tabanlarımı. Hatta parantezleri de buradan kaldırırsam e, ifadelerin tamamını çarpı durumunda yazabilirim. Burada bize verilen verilmeyen ifadelerin tamamını, hatta şuradaki on sayısını da iki çarpı beş olarak yazarsam, buradaki iki yani iki üzeri bir ile iki üzeri beşi çarparsam iki üzeri altıyı elde ederim. Yani beş çarpı iki üzeri altı olacaktır. İkinci ifadeden de yedi çarpı ve dört üzeri eksi iki ifadesini de ikinin ikinci kuvvetinin Eksi ikinci kuvvet olarak yazalım. Bu durumda üstün üstünden iki üzeri eksi dört gelecektir. Hemen onu da yazalım. iki üzeri eksi dört. Şimdi aynı türden olan ifadeleri çarpmaya çalışacağım. Çarpamadıklarımı çarpım durumunda bırakacağım. beş ile yediyi çarpıyorum. otuz beş. otuz beş çarpı bu verilen iki tane üslü ifadeyi de nasıl çarparım? Tabanları eşit olduğuna göre üstlerini toplamam gerekiyor. Yani iki üzeri altı ile eksi dördü topluyorum, iki. Yani bunu da yazarsam iki üzeri ikiden dört gelecektir. otuz beş ile dördü çarpmam gerekiyor. Bu durumdan da yetmiş, yüz kırk elde etmiş olurum.